Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
İki oyunumuz daha provalara giriyor. Ee, sezon sonuna kadar e, toplamda e, dört büyük e, bir çocuk oyunuyla e, aksi bir şey olmazsa e, sezonu bitireceğiz. Ama bunun dışında turneler de geldi. Yedi tane turne oyunumuz geldi. Ankara'dan, e, Erzurum'dan, e, Trabzon'dan ve e, Bursa'dan yedi tane oyunumuz geldi. Şöyle söyleyebilirim, yirmi beş Ekim'den bu yana kendi oyunlarımız ve turne oyunlarımızla toplamda yüzde doksan sekiz seyirci oranına ulaşmış durumdayız. Ama bu bize yetmiyor. Bunu yüzde yüze çıkartmak en büyük amacımız tabii ki. Güzel bir seyircimiz var. Biz bunu arttırmak amacındayız tabii ki artık yerleşik düzende olduğumuz için. Çünkü tiyatro bir alışkanlıktır. Yani sahneye çıkan sahne tozunu yutar, bir daha vazgeçemez. Seyirci de öyledir. Bir alışırsa devamlı gelir. E Biz onu amaçlıyoruz. Kendi oyunumuz, yani Bahar Noktası'nı bugüne kadar yirmi beş kez sahneledik. E, bu hafta da oynuyoruz. Yani yirmi dokuz olacak. Ki bu daha devam edecek tabii ki. on bin beş yüz seyirci civarında bir seyircimiz oldu. Ramses'e yeni başladık. sekiz defa oynadı, sekiz kez sahnelendi. Çok güzel bir oyun o da. Ee, Deniz Kızı ve Sevimli Korsanlar e, çocuk oyunumuz. Daha ilk defa e, çocuklarla dün buluştuk. E, Salonumuz doluydu, çok keyifliydi. Bundan sonra okullarla ve ailelerle çocuklarımızı tiyatroya tabii ki bekleyeceğiz. E, Kayseri bu anlamda şanslı, biz de şanslıyız Kayseri'de olduğumuz için. E, iki şanslı kesim bir araya gelmeli diye düşünüyorum. Bizim bir defterimiz var. Her oyunda o deftere fikirlerini yazabilirler, önerilerini yazabilirler, eleştirilerini yazabilirler. Biz oradan da yola çıkarak repertuarımızı şekillendiriyoruz zaten. Mesela Bahar Noktası oyunumuza sekiz defa gelen seyircimiz var.
Devlet Tiyatrosu geldiğinden beri online olarak biletleri takip ediyorum ve o kadar kısa sürede doluyor ki ben ancak gelmek için yer bulabildim. Instagram hesabı üzerinden Devlet Tiyatrosu'nu takip ediyorum ve çok güzel oyunlar, sahne dekorları vesaire var. O yüzden bir gelip görmek istedik.
İlk oyun Bahar Noktası'yla açılış yaptı. Çok memnun kaldık ve her hafta gelmeyi planlıyoruz eşimle birlikte. Kayseri'de güzel bir aktivite.
Biz de bugün Kayseri Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri olarak buradayız. Öğretmeni ve okul müdürü olarak da.
Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.